Peki Narin Güran cinayetiyle devam edeceğiz. Hepimiz konuşuyoruz, takip ediyoruz, peşindeyiz. Dün ikinci duruşma görüldü. Güran ailesi duruşmada olay çıkarmış. Tanıklar neler söylemiş? Bir detaylar gelsin ekranlarınıza, sonrasında konuşalım.
Türkiye'nin konuştuğu Narin Güran cinayetinde dün ikinci duruşma görüldü. Tanıklar neler söyledi? Güran ailesi mahkeme salonunda neden olay çıkardı? Sonucu merakla beklenen Narin Güran davasında sanıklar için dün ikinci kez hesap vakti geldi. Duruşmaya ilgi yoğundu. Adliye önünde yüzlerce kişi toplandı. 4 sanığın ağırlaştırılmış müebbetle yargılandığı Narin Güran davasının ikinci duruşması sabahın erken saatlerinde başladı. Tanıkların dinlendiği duruşmada ilk olarak Salim Güran'ın 15 yaşındaki işçisi Ramazan Aksoy dinlendi. Duruşmaya tutuklu olduğu cezaevinden SEGBİS sistemiyle bağlanan çocuk işçinin ifadesi pedagog eşliğinde alındı. Tutuklanırken bunlar başımıza Salim yüzünden geldi diyen Aksoy'a mahkeme başkanı o ifadelerini sordu. Aksoy duruşmada o ifadesini reddetti. Çocuk işçiden sonra sıra Çoban Ahmet Akgün'deydi. Güranların aile toplantısında sorguya çekip darp ettiği Akgün sorulara ağlayarak cevap verdi. Savcı ve mahkeme başkanı tarafından sakinleştirilen Akgün'e aile toplantısına ait o görüntüler izletildi. Akgün o gece Güran ailesinin bir şey bilmiyorum deyince kendisini dövdüğünü, sonra da saat hediye ettiklerini söyledi. Tamam tamam, Enes kim? Kim? Enes o tuttu mu? Ne zaman tuttular? Bilmiyorum, bilmiyorum. Şeyi tuttu kadın mı yaptı? Ne demişti? Aynı cehennem. Bu şekilde söyle şerefsiz, gitme. Aa, şimdi gördük. Ben diyorum adam ne diyor? Sen bize doğru ol. Sen orada değildin, ben söylemiyorum. Önemli olan o. Biz yapabiliriz. Bizi tehdit mi ediyorsun? Karın mı gelmiş? Önemli olan yalan söylemek. Sen de söyle, ben bilmiyorum. Doğan söyle, eşeğin oğlu söyle. Savcı sana sorduğunda ben bilmiyorum diyeceksin. Ya sen söyleyeceksin. Ben bilmiyorum. Kızı gördüm 3 sefer üstüme. Ya hayvan sen biliyorsun. Ah ah, lanet gelsin sizlere. Az önce dedin bileyim, hiçbiri değil. Akgün'den sonra aile toplantısına ev sahipliği yapan amca Erhan Güran tanık sandalyesindeydi. Aileme senaryo kuruyorlar diyen Erhan Güran daha önce reddettiği aile toplantısının ortaya çıkan görüntüleri sorulunca hatırlamamışım diyerek cevap verdi. Her ifadesinde farklı senaryolar anlatan Güran ailesi adına konuşan amca Erhan Güran bizi idam etsinler ancak kızımızı öldürmekle suçlamasınlar diyerek mahkemede bir de sitem etti.
Tanıkların sonuç vermeyen çelişkili ifadelerinden sonra sanıklara talepleri soruldu. Salim Güran kamera kayıtları ortaya çıkarılsın dedi. Dara Üssü'nün kamera kayıtlarının bir korucu tarafından değiştirildiğini ileri sürdü. Anne Yüksel Güran itirafçı Nevzat Bahtiyar'a dönerek bela okudu. Kızını öldürmekle suçladı. Abi Enes Güran artık dayanamıyorum diyerek sinir krizi geçirdi. Nevzat Bahtiyar'a saldırmak istedi. Salonda tansiyon yükseldi, ortalık karıştı. Güran ailesinin diğer üyeleri taşkınlıklarını sürdürünce polis zoruyla dışarı çıkarıldı. Verilen aranın ardından yeniden başlayan duruşmada beklenen karar çıkmadı. Savcı mütalasını açıkladı. 4 sanık içinde ağırlaştırılmış müebbet talebini yineledi. Narin'in 4 sanık tarafından ortaklaşa ve boğularak öldürüldüğü belirtildi. İyi hal indirimi uygulanmasın denildi. Mütalanın açıklanmasının ardından ikinci duruşma bugün saat sabah 9'a ertelendi.
8 yaşındaki çocuğun cenazesi 8 Eylül'de bulundu. Ancak artık seneyi sonlandıracağız. Halen daha sorulara bir yanıt bulamadık. Dün ikinci duruşma görülmeye başlandı. Kimse ben bilmiyorum, ben görmedim, benimle alakası yok, ben öyle dememiştim diyor. Kim öldürdü Narin'i ya da kimler öldürdü? Gerekçesi neydi? Bütün herkes aslında biliyor ama tüm köy susuyor.
Şimdi Narin için adalet arayışında ikinci gündeyiz. Dünkü mahkeme tam 14 saat sürdü ve bugün ertelenmişti. Şu dakikalarda da başlamış olması gerekiyor. İkinci duruşmanın da bakalım bu duruşmada neler yaşanacak, kilit açıklamalar ve ifadelerle bugün bir karara varılacağına inanıyoruz. Yüce Türk adaletimizin ve mahkemelerimizin de en doğru kararı vereceğini biliyoruz efendim. Şimdi önce 3 tanık dinlendi. Salim Güran'ın işçisi R.A. O gün Salim Güran tarlaya gitti mi diye soruldu ve yanıt veremedi kendisi. Üzeri temizdi ifadesini vermişti. Jandarma tutanağı önemliydi, onu reddetti. İlk ifadesinde de Salim Güran'ın ayakları ıslaktı dedi. Hatırlayacaksınız, Narin'in gömüldüğü nokta bir dere kenarı olduğu için ayaklarının ıslak olduğuna dair bir ifade, suçlu olduğuna dair de bir bulgu olacağı için şimdi ise ifadede bir değişiklik gözlemlendi ve Narin'in gömüldüğü nokta tekrar soruldu. İkinci tanık dinlendi ardından Ahmet Akgün. Aile meclisi toplantılarında hep görüntüleri olan bir isimdi. Ona da olay günü Ne konuştuğu ve kimlerle görüştüğü soruldu ve başka araba gördün mü olay yerinde denildi ve son olarak sana savcıya hiçbir şey söylemeyeceksin dendi mi, tembihlendin mi diye bir soru soruldu. Yine ifadeyi reddetti. Bugünkü duruşmada ayrıca üçüncü tanık amca Erhan var bir de. Ona da sorulan evine güvenlik kamerası taktırmıştı. Neden taktırdığı soruldu. Ve savcıya bir şey söylemeyeceksin diye sen de tembihlendin mi diye soruldu. Bakın herkese aynı konu konuşuluyor. Çünkü savcının böyle bir iddiası var. Biz de bunu söylemiştik. Aile meclisi kurulmuş da Salim Güran herkesi tembihlemiş de bir ağız birliği yapılmış mı acaba? Ne saklanmaya, gizlenmeye çalışılıyor bunca zamandır? Neden cinayet çözülemiyor demiştik. Bu soru işaretlerine yanıt arandı yine mahkemede. Mahkemede olay çıktı. Ancak mahkeme başkanımız Sayın Ramazan Bey çok değerli bir hukuk insanı, hemen profesyonelce durumu sakinleştirmiş. Bakalım bugün neler yaşanacak? Bizler kız çocukları cinayetlerinde her zaman sesimizi çıkarttık ve bu konunun da takipçisi olacağımızı söylemiştik ve Söylemezsem Olmaz ekibi olarak da olayın arkasındayız. Tüm gelişmeleri de izleyicilerimizle paylaşmaya devam ediyoruz.
Bugün büyük bir ihtimalle karar açıklanacak.
Evet.
Aslında dün açıklanacaktı ama çok uzayınca, 14 saat sürünce ve ara da vermek zorunda kalınca hakim bugüne bıraktı. Savcının mütalası kararın nasıl geleceğinin işareti. Mütalaa yani savcının fikri, savcının kendi görüşü davayla ilgili mükemmel bir hazırlık, mükemmel bir çalışma yapmışlar. Savcının mütalasında bunu görüyoruz. Tüm kamera görüntüleri diyor, tek tek sayıyor. Neye dayanarak istediği cezayı neye dayanarak talep ettiğini mahkeme başkanından. Tüm kamera görüntüleri, ifade tutanakları, adli tıp raporları, olay yeri inceleme raporları, HTS kayıtları, HTS daraltılmış baz analiz raporu. Bu çok önemli. HTS kayıtları çünkü yanılabiliyordu. Daraltılmış baz analiz raporu ve bu yönde desteklenen bilirkişi raporu. HTS kayıtlarını da çok ince ince çalışmışlar. Neredeyse metrekareye inecek düzeyde, cep telefonunun en yakınına inecek düzeyde. Kriminal raporlar, Ulusal Kriminal Büro raporu, görüşme kayıtları, cep telefonu üzerinde yapılan inceleme, cep telefonları üzerinde yapılan inceleme ve neticesinde elde edilen veriler, kolluk tutanakları, polisin, jandarmanın olayın başından itibarenki tutanakları. Yani adalet sistemimiz çok ince ince çalışmış ve savcı da Diyor ki Narin'in öldürülme sebebinin belirlenememesine sebebiyet verecek irade ortaya koymuşlardır. Bu dört kişi suçu işleyen bu dört kişi, yani anne, Enes ağabey, Nevzat Bahtiyar ve amca Salim işlediği iddia edilen, bunlar hala zanlı tabii, ceza almadıkları için şu anda masumlar. Ceza alana kadar, hakim hükmü verene kadar şu anda suçlu diyemeyiz. İştiraken kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası talep etti savcı hepsi için. Verilebilecek en ağır ceza şu anda Türk Ceza Kanunu'nda idam cezası olsa şüphesiz ki idam cezası talep edecekti. Bu dördü bu çocuğu, bu yavrucağızı öldürme konusunda düşünün değerli izleyenler, fikir birliğine varmışlar. Hepsi aynı kararlılıkla, savcının mütalasından bu anlaşılıyor. Bunu ifade ediyor sayın savcı. Hepsi aynı kararlılıkla, bu yavruyu öldürme kararlılığıyla dördü birden o yavruyu katletmişler. Ve işin çok ilginç kısmı savcının da söylediği, bu cinayetin neden işlendiğinin öğrenilmemesi için, açığa çıkmaması için de ellerinden gelen bütün çabayı organize bir şekilde sürdürmüşler ve sürdürmeye devam ediyorlar. Yani bu sanıklardan ya da tanıklardan herhangi birisi öldürülme sebebini açıklayana kadar bu giz olarak kalacak. Maalesef demin saydığım bu yapılan bütün çalışmalar, bütün bu hazırlanan raporlar, tetkikler, incelemeler, kamera bilmem ne, hiçbiri cinayet nedenini ortaya çıkaramıyor, koyamıyor. Ve bu dördü ısrarla ısrarla bunu gizliyorlar.
Ya şimdi düşünsenize arkadaşlar, yani 8 yaşındaki bir kız çocuğundan bahsediyoruz. Yani kendini savunamayacak kadar masum ve günahsız bir kız çocuğu nasıl bir kirli oyuna alet edildi ki, yani mahkemede konuşulan şeyleri, o koca koca adamların konuştukları şeyleri dinledikçe çıldırmamak elde değil. İnanın korkunç bir şey bu gerçekten. Şimdi o yüzden bu dosyadan çıkacak sonuç, bu işin içinde olduğu kimler ne varsa bunların hepsi çıkacak. Kararlar tabii ki buradan çıkacak olan kararlar da çok ilgilendiriyor bizi. Ama görüyoruz ki ifadeler çelişkili, konuşmalar çelişkili, herkes birbirinin üstüne atıyor. Yani ne saklanıyor, nedir, nasıl bir kirli oyuna bizim çocuğumuz alet edildi ve öldürüldü? İnanın çok merak içindeyim. Neden, niçin, neden? Evet, belki Narin'i geri getiremeyeceğiz.
Evet.
Ama Narin'e yapılanlara kimsenin yanına kar kalmaması gerekiyor.
En azından failler ceza aldığında içimize bir nebze de olsa su serpilecek.
Tabii ki bir nebze de olsa, evet, bir nebze de olsa içimize su serpecek ve gerçekten bu artık hani çünkü öyle bir şey ki bakın aile içerisinde ve bir köy.
Evet.
Aslında herkes her şeyi biliyor ama nedir bu? Ama ben inanıyorum ki adaletimize, mahkemelerimize, hakimlerimize bunu bir şekilde bugün sonuçlandıracaklarına inanıyorum.
Mesela Nevzat Bahtiyar'ın üstüne kalmıştı ilk yapılan duruşmada.
Evet.
Çünkü yani kendisi gömdüğü için.
Evet.
Ve bu da soruluyor. Çünkü ters ve çelişkili ifadeler var.
Evet.
Salim Güran'ın orada olduğu ortaya çıktı mesela 8 dakika olay yerinde olduğu ETS kayıtlarından çıktı.
ETS, evet.
İfadeler çelişkili.
Evet.
İddianamedeki veriler var.
Kamera kayıtları çıktı.
Duruşmada olan ifadelerin tutarsızlığı var.
Tabii.
Bunların hepsi değerlendirilecek ve bir sonuca varılacak.
Tabii.
Burada çok şaşırtıcı olan bir ayrıntı da şu arkadaşlar, değerli izleyenler. Baba Arif Güran'ın ifadesinde mahkemede, dünkü duruşmada karısını savunması, karısına sahip çıkması. Ben diyor ne kadar kızıma özen gösterdiysem annesi iki kat fazla gösterdi. Şimdi bir anne evladıyla sınanıyor. Eşimin namusuna kefilim. Kimse kimsenin iffetine, namusuna laf söyleyemez. Yani eşi kızını öldürdüğü iddiasıyla müebbet hapisle yargılanıyor. Ama Arif Güran eşinin masum olduğuna inanıyor. Bu da çok yaman bir çelişki. Bu da umarım mahkeme sonunda bu konuda aydınlanır.
Evet.
Eğer böyleyse, eğer mahkeme kadının annesinin, Narin'in annesinin suçlu olduğunu tespit eder, yani yarın bugünkü kararda, o zaman Arif Güran suçluyu kayırmaktan ceza alması gerekmez mi? Yani sen ne biliyorsun da, senin ne menfaatin var da suçluyu bu şekilde kayırıyorsun?
Vallahi
Tamam karın ama çocuğunu öldürmüş, mahkeme böyle karar vermiş.
Bilal Beyciğim, ben anlamadım. Bir anne evladı eğer ki bir şeye şahit olduysa, gözünün önünde bir şey, nasıl susabildi? Nasıl bu kadar susabildi yani?
Bir
İşte
Buna bile
anne, bir
bu ortaya çıkarılmaya
abi
abi, bir
çalışılıyor.
bir,
Bütün bir
amca, bir köy.
evet, köy
Bir
aile, hatta bir köy.
yani.
köyden bahsediyoruz.
Evet.
Yani herkesin her şeyi bildiğini biliyoruz ama bir kişi de çıkıp yeter artık, hani bitsin bu işkence, böyle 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 oldu demiyor. Herkes geri duruyor. Yani o köyün kadınlarının özellikle sorgulanması lazım. En baştan beri bunu söylüyorum açıkçası.
Bir tane bir kadın vardı, hatırlıyor musunuz?
Başına vurulan.
Daha başına vurulan, orada bir şey söylemeye
Evet.
Evet, söylemeye çalışılıp susturuldu.
çalıştı, susturuldu. Yani bir kadın, o kadar erkek var orada, bir kadının cesaretini gösteremiyorsa yazıklar olsun o köyün erkeklerine de.
Peki efendim, bugün tekrardan ikinci duruşmanın ikinci günü görülecek ve detaylar bakalım. İnşallah artık bu sene bitmeden kim ya da kimler öldürdü bunu artık bilmiş oluruz.
Evet. İnşallah.